Şanlıurfa'da köpeklerin karıştığı trafik kazalarının önlenmesi amacıyla harekete geçen İl Jandarma Komutanlığı, Bin Fikir Bin Proje kapsamında köpeklere reflektif tasma taktı.
Şanlıurfa Valiliğince sokak köpeklerinden kaynaklı trafik kazalarının engellenmesi ve hayvanların korunmasına yönelik harekete geçen Şanlıurfa İl Jandarma Komutanlığı Çevre, Doğa ve Hayvanları Koruma Timi Bin Fikir Bin Proje başlattı. Proje kapsamında sokak köpeklerine reflektif tasma takıldı. Uygulama sayesinde gece araç kullanan sürücülerin köpekleri fark etme ihtimali artacak, böylelikle trafik kazalarının önüne geçileceği öğrenildi.